Merhaba arkadaşlar, Temel Teknik YouTube kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere Bay Döner Restorantları hisse senedinin hem temel hem de teknik analizlerine bakacağız. Videomuz yatırım tavsiyesi değildir. Kanalımıza desteğiniz için abone olup like atmanızı önemli rica ediyoruz. Arkadaşlar, Bay Döner'e baktığımız zaman öncelikle sizlere bilanço üzerinden, özet bilançolardan gitmeye başlayacağız. Arkasında da teknik analizine geçeceğiz inşallah. Öncelikle özet gelir tablosuna bakalım değerli dostlar. Son bir yıllık kıyaslamamız, kriterlerimize bakıyoruz. Satışlarımız yüzde doksan dört artmış son bir yıllık. Brüt karımız yüzde yüz yirmi iki, esas faaliyet karı yüzde yüz yirmi bir, vergi öncesi faaliyet karı yüzde elli üç, net dönem karı yüzde yüz otuz üç bilanço açıklanmış. Bence başarılı, gayet de güzel bir bilanço olduğunu söyleyebiliriz son bir yıl için. Şimdi ise özet bilançonun değerli dostlar son üç aylık dönem varlıklar yüzde doksan üç artmış, duran varlıklar yüzde üç artmış, finansal borçlarımız yüzde dokuz düşmüş. Net borçlarımıza baktığımız zaman normalde bu da düşmüş durumda görünüyor. Yani net borçlarımızı düşürmüşler arkadaşlar. Öz kaynaklarımız ise yüzde doksan sekiz artmış. Bence bilanço özet olarak baktığımız zaman gayet başarılı. Şirket güzel bir işlem yapmış. Yani son bir yıllık, üç aylık yani sürekli bir artışlar görünüyor. Zaten şurada çeyrek satışlara baktığımız zaman çeyrek satışlarda da gitgide fiyatlarının, yani satış karlarının arttığını görebiliyoruz. Burada vergi öncesi karlara baktığımız zaman bunlar da gayet güzel. Çeyreklik karlarımız gayet güzel bir şekilde devam etmiş. Şimdi teknik analize geçelim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere şimdi teknik analize şöyle bir şey var. Bu, bu kağıdımız hepinizin bildiği gibi yeni halka arz olan bebek hisselerden bir tanesi. yirmi bir Ağustos'ta halka arz oluyor ve fiyatı yirmi üç civarlarında bir değerde ve gayet güzel bir şekilde kesintisiz bir halde tavan tavan giderek ta ki yetmiş iki seviyelerine geldiği zaman kağıdımız ondan sonra tavanları bozuyor ve hızlı bir şekilde e, maalesef düşmeler yaşanmış bu kağıtta. Bu kağıtlarda düşmeler yaşanmış ve bizim aşağıda değerli dostlar hemen şöyle fiyatı sizlere daha yakından göstermeye çalışacağım. yirmi sekiz seksen dört, yani bizim fiyatımız neydi üst kattaki olayımız? yetmiş iki. yetmiş ikiden yirmi sekize kadar soluksuz bir şekilde düşüşler bu kağıtta yaşanmış durumda. Ancak kağıdımız burada güzel bir destek haline almış durumda. Tam bizim bu yirmi sekiz seksen dört seviyesi gayet güzel bir destek yapmışlar. Burada ya bundan sonra kağıdımızın bu aşağılara inme ihtimalini aslında düşünemiyoruz. Artık yeni bir fiyatlandırma yapmamız gerekiyor ve bu yeni yaptığımız fiyatlandırma yükselen trendimiz haline gelmeye çalışıyor. Biz daha önce bu çizgimizi çizmiştik ve gayet de başarılı bir şekilde hiçbir şekilde bir herhangi bir sapma yapmadan kağıdımız güzel bir şekilde basamak basamak ilerliyor. Özellikle son bilançoda gayet başarılı gelince kağıdımız zaten bugün e, tavan fiyattan kapanmış durumda. Kağıdımıza şöyle yakından bir teknik analizine, bir mumlarımıza bakalım. Bizim kağıdımız normalde e, buradan hızlı bir şekilde tepki alımları yapmış. Öncelikle otuz bir sıfır dört, arkasından otuz iki otuz altı ve bugün ise otuz dört doksan dört direncini kırdı ve yukarıda da otuz beş seviyesinde bir kapanışımızı bugün tavandan yapmış durumda. Gün sonu ne olur onu bilemeyiz ama bugün şu anda kağıdımız gayet güzel bir şekilde başarılı hale gelmiş. Şimdi biz günlük bazda bakıyoruz. Günlük bazda öncelikle sizlere bir M A C D R S I'ni göstermek istiyorum değerli dostlar. Bizim kağıdımız M A C D R S I'miz aslında yavaş yavaş oluşmaya başlamış durumda ve şu anda şuradan değerli dostlar tam şu nokta itibariyle göstereceğim. Bizim üç altı Kasım itibariyle aslında güzel bir fiyatlandırma yapmış ve şu noktadan itibaren de M A C D'mizi pozitif tarafa doğru itmişler. Yani artık kağıdımız bundan sonra kim tutar beni der gibisinden yukarı doğru son beş günlük güzel bir şekilde pozitife doğru ilerliyor. Biz bundan sonra M A C D'miz burada kırdığı için yukarıya doğru, yani pozitif bölgeye doğru gitmesini bekleyeceğiz. Ama tabii ki bu bölgeye gidene kadar kağıdımıza nasıl bir şekillendirme olur? Kağıdımızı öncelikle şunu söylemek istiyorum. Dostlar, kağıdımız bugün burada kapattı. Önümüzdeki hafta tabii ki nasıl bir seyir olur onu bilemeyiz. Sonuçta yurt içi yurt dışı haberler de buna etkilidir. Ancak bizim kağıdımıza sadece teknik analiz bakın, bazında baktığımız zaman önümüzdeki hafta artık bundan sonra kağıdımızın bu seviyelerde ilerleyeceğini ve aşağı doğru bir kırmaları yaşamadığı sürece, yani yükselen trendimizin aşağısında bir kırmaları yaşamadığı sürece değerli dostlar, kağıdımız otuz sekiz doksan ve kırk birli seviyelere kadar gelme ihtimalini yüksek olarak görüyoruz. Şimdi ise bir dört saatlik bakmak istiyoruz. dört saatlik baktığımız zaman da aynı şekilde öncelikle bir M A C D'mize bakalım. Bakın M A C D'miz zaten gayet güzel bir şekilde şu noktadan itibaren hep pozitif şekilde ilerliyor. Bu kağıdımızı ve şu anda R S I'mizi zaten pozitif bölgeye gelmiş. M A C D hareketli ortalaması pozitif bölgeye gelmiş. Kağıdımız artık bundan sonra gayet başarılı bir şekilde yukarılara atacağını daha çok ihtimal veriyoruz. Bir saatlikte son olarak bir bakalım M A C D R S I'mize. Değerli dostlar, bir saatlik olarak kağıdımız M A C D R S I'mizi yeni kırmış durumda. Yani daha doğrusu M A C D'miz pozitif yapmış. R S I'miz zaten pozitif dedi ama yeniden yukarı bölgeye göstermiş ve son iki saatlik bölge olarak da kağıdımızı yukarı doğru atması ve yukarı doğru bir adımlarla ilerleyeceğini anlamını geliyor açıkçası. Değerli dostlar, bu kağıtta bir tabii ki yukarıdan alımlar yapıldıysa, bir maliyetler falan çok yüksekse maliyet düşürmesi yapılabilir. Şu anda maliyet düşürmesi yapılma yöntemine, bölgesine bir bakalım. Yani sonuçta inen kağıtta maliyet düşürmeyi biz önermiyoruz. E, genellikle bir çanak yaptığı zaman, yani şu, şu bölgede bir çanak yaptığı zaman kağıdımızı e, şu noktadan otuz dokuz, otuz dokuz buçuk, kırklı seviyelere geldiği zaman çanak bölgesimiz oluşturulacaktır ve bu bölgeden de bir alım yaparak, yani maliyet düşürme için söylüyorum dostlar, yanlış anlamayın. Alım olarak söylemiyorum. Maliyet düşürmek için yapılacak yöntem burası olarak görünüyor. Aslında normalde şu bölgede de bir maliyet var ama bugün tavan yaptığı için kağıdımızı normalde bir tepki alımı olarak görebiliriz. Maliyet düşürme Bizim şu anda bilançomuzun iyi geldiğinden kaynaklı olarak bir artışlardan söz konusu olabilir. Ama kağıdımızın genel, genel anlamda ciddi ciddi otuz dokuz kırklı seviyeler geldiği zaman maliyet düşürmesini e, isterseniz tabii ki size kalmış bir şey yapabilirsiniz. Bu bölgeler gayet de başarılı. Çünkü bundan sonra kağıdımızı kırk bir ellili seviyelere kadar hızlı bir şekilde çekme ihtimalleri görülmektedir. Son olarak kağıdımıza bir geri çekimi olursa e, hangi bölgeler bizim için önemli? Öncelikle dediğim gibi videonun başında bu yükselen çizginin aşağısında dışında bir fiyatlandırma olması tabii ki e, kağıdımızın tekrardan aşağı doğru salması anlamına gelmektedir. O yüzden bizim burada takip etmemiz konulardan bir tanesi otuz dört doksan dört desteği, arkasından otuz iki otuz altı desteklerini takip etmemiz gerekiyor. Bu bölgeler çok önemli arkadaşlar. Dediğim gibi bunun altına bir kapanışları görmememiz gerekiyor. Görmediğimiz takdirde kağıdımızı yeni yeni fiyatlandırmalarda görmemizi umuyoruz. Dostlar, sizlere Baydöner'in hem bilançosuna, özet bilançosuna baktık, hem de teknik analizini yapmaya çalıştık. Videolarımızı beğeniyorsan yorumlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Kanalımıza abone olup destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Esen kalın.